Bir kadın erkeklerin kendisine nasıl baktığını bilseydi demirden bir örtüyle kapanırdı. Bakın, bu söz bir uyarı değil. Bu bir hakikatin tokadıdır. Çünkü kadın çoğu zaman bakışların arkasındaki niyeti bilmez. Ona bakan gözlerin gerçekten ne aradığını, neyi hayal ettiğini bilemez. Zanneder ki herkes masumdur, herkes saygılıdır. Oysa gerçek bambaşka. Kadın bir bakışla soyulur bazen. Gözle kirletilir, gülüşü yorumlanır, sesi çarpıtılır. Normal bir yürüyüşü bile niyete göre anlam kazanır. O bakışlar sadece görmek için değildir. Çoğu zaman sahip olabilmek içindir. Nefsini doyurabilmek içindir. İşte kadın o bakışların iç niyetini bilseydi ne modayı düşünürdü ne de dikkat çekmeyi. Demirden bir örtüyle, zırhla, perdeyle sarar, ben kimsenin bakışıyla kirlenmeyeceğim derdi. Çünkü iffeti, değeri ve saygınlığı binlerce bakıştan daha ağırdır. Kadına en büyük kötülüğü yapan şey kendini açık ederek ucuzlaştırmasıdır. Şeytan süsleyerek yaklaşır, toplum normalleştirir. Sonuçta kaybeden her daim kadın olur. Tesettür bir kumaş değildir, duruştur. Gözlerden korunmak, kendi değerini hatırlamaktır. Kadın bir emanettir. Değeri örtüsüyle artar. Açıldıkça göz çoğalır, değeri azalır. Ablalarım, bacılarım, erkeğin gözü mahremidir. Üzülerek söylüyorum ki maalesef bakar. Ve ne yazık ki kadın bakılacak hale gelirse kirlenir.
مخلف وعده.